Önce alkışlandı, sonra taşlandı. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde neredeyse her eylemde molotoflanan, taşlanan, saldırıya uğrayan polis ekipleri gece çok farklı bir davranışla karşılandı. Bunun nedeni Cengiz Topel Caddesi üzerindeki bir binada çıkan yangındı. Gece yarısı yedi katlı bir binanın en son katından alevler yükseldi. Yangın kısa sürede büyüdü. Apartman sakinlerinin tahliye edildiği yangına ilk başta itfaiye müdahale etti. Fakat yetersiz kaldı. Çünkü basınçlı su metrelerce yükseğe ulaşamadı. İtfaiyenin çabası işe yaramayınca polis ekiplerinden yardım istendi. Devreye toplumsal olaylara müdahale araçları girdi.
Cezaevi kavşağından dön. Ee, arka sol tarafa alacağız. Sol tarafa seni, tamam. Bir alalım oraya. Soma döndün, yanına gel. Yanına doğru gel.
Destek amacıyla bölgeye üç TOMA ve güvenliği sağlamak amacıyla zırhlı araçlar gönderildi. Tomalar alkışlarla ve tezahüratlarla alevlere müdahale etti. Yangın kısa sürede kontrol altına alındı. Olayda can kaybı ya da yaralanan olmadı. Herkes tam derin bir nefes almıştı ki gelenek yine değişmedi. Yangını söndüren tomalar olay yerinden ayrıldıkları sırada saldırıya uğradı. Araçlar taşlandı. Araya giren sağduyulu vatandaşların çabalarıyla saldırı sona erdi.
Sayın seyirciler, Topkapı Fırat Oto Sanayi'de bir oto tamirhanesinde yangın çıktı. Tamirhanede bulunan araçların deposunun patlaması nedeniyle itfaiye zor anlar yaşadı. Sabah on sıralarında iki katlı oto tamirhanesinde bilinmeyen bir nedenle başlayan yangına itfaiye kısa sürede müdahale etti. Yılbaşı tatili nedeniyle kapalı olan tamirhaneye kapıyı kırarak giren itfaiye ekipleri yanan bir aracın deposunun patlaması sonucu zor anlar yaşadı. İtfaiye ekipleri yaklaşık bir saat çalışmanın ardından yangını söndürdü. Tamirhane içerisinde bulunan iki araç kullanılamaz hale geldi.